Mindere otuz sekiz kilogram kırmızı mayo Ahmet Taklut Karaman, lütfen mindere.
Ya bugün bizim için gerçekten tarihi bir gün. Yani burada yani beklediğimiz çok beklediğimizin çok çok üstünde bir katılımla altı bin üç yüz sporcunun katılımıyla tarihi bir organizasyon gerçekleştiriyoruz. Görüyorsunuz on tane minder, tıklım tıklım tribünler, çocuklarımızın heyecanı. Yani gerçekten o kadar mutluyuz ki bu heyecana ortak olmak, bu takdirleri almak, ya camiamızın mutluluğuna şahit olmak bizleri çok mutlu ediyor. Gerçekten çok tarihi bir organizasyon. altı bin üç yüz çocuğumuzun hepsine bakanlığımızın, devletimizin bizlere verdiği bütçeyle beraber onlara destek sağladık. Bunu tamamen federasyonumuzun kendi öz kaynaklarıyla beraber, devletimizin bize verdiği bütçeyle beraber sağladık. Devletimizden Allah razı olsun. Devletimiz çok yaşasın. O çocuklarımız her şeyi hak ediyorlar. Onlara eşofman takımları, tişörtler, şortlar, mayolar her şeyi verdik. Onların heyecanlarını görüyoruz. Ee, gerçekten bunların içerisinde çok büyük yetenekler çıkacak. Bir de biz bunları on yaş, on bir yaş, on iki yaş, on üç yaş ve on dört yaş olmak üzere bu şampiyona biter bitmez gelişim kamplarını alacağız. on gün arayla önce on yaş alacağız, sonra on bir yaşı, sonra on iki yaş, sonra on üç yaş, sonra on dört yaş. Burası gerçekten bizim altyapının fitilini ateşlediğimiz gün. Sivas'a çok yakışan bir organizasyon oldu. Sivas'tan Allah razı olsun, mahallemizden, belediyemizden, Bakan Yardımcımız Sayın Hamza Yerlikaya'dan sağ olsunlar. O, o da bugün buraya geldiler. Onun da çocukları güreşti. O da çok heyecanlıydı. İki tane çocuğu burada güreşti. Aileler var. Adıyaman'dan gelen aileler, Türkiye'nin her yerinden gelen aileler var. Hakkari'den, Kars'tan, Edirne'den, İzmir'den, Yalova'dan, Anadolu'nun her yerinden gelen aileler var. Adıyaman'dan, konteyner kentten gelip burada madalya kazanan çocuklarımız var. Gerçekten onlara bu desteği sağlamak bizler için çok büyük bir gurur. Tarihte ilk kez ilk beşe madalya verdik. Yani to- toplamda bin küsür tane madalya dağıtıyoruz. Gerçekten çok tarihi bir organizasyon. Ben emeği geçen herkese, öncelikle kendi ekibimize, tüm camiaya, tüm katılanlara, herkese, bize bu heyecanı yaşatan çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Onlar bizim göz bebeğimiz, onlar bizim geleceğimiz. İnşallah onlardan iki bin otuz ikide, iki bin otuz altıda olimpiyatlara çok güzel başarılar bekliyoruz. Biz günü kurtarmaya değil, geleceği kurtarmaya geldik. İşte hani bunun da kanıtı işte burası. Buraya hazırlandığımız, yani çok ciddi bir emek sarf ettik biz buraya hazırlanırken. Bizim amacımız günü kurtarmak değil. Avrupa Dünya Şampiyonlarına madalya gelir gelmez tartışılır. Fakat eğer biz bu dikimi yapmasaydık, bu tohumları biz bugün ekmeseydik, iki bin otuz iki iki bin otuz altıda federasyonumuz, bakanlığımız kim olursa olsun bizim yerimizde problem yaşardı. Ama biz şimdi o tohumları ekiyoruz. Bu tohumların meyvesini sekiz sene sonra verecek.
on sene sonra verecek Allah'ın izniyle. Bu çocuklarımız ileride belki şampiyon olmayacaklar ama hepsi ileride Türkiye'nin önemli kadrolarında görevler alacaklar ve bugün inşallah hiç unutmayacaklar. Onlara tarihi bir gün yaşatıyoruz. Orada da yine tabii ki altın madalyalara adayız. Hedefimiz inşallah orada da iki ya da üç altın madalya almak. Bu kapasitemiz var. Kadın takımımız, Greco-Romen takımımız çok iddialı. Ee, serbest takımda bir jenerasyon değişikliği var. Gençlere yöneldik. Ee, inşallah o gençleri yukarıdaki abilerine yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama Greco-Romen ve kadınlara daha iddialıyız. Serbest'te de arkadaşlarımız inşallah e, kendi performanslarını artırarak Avrupa ve dünyalarda madalya aday olacak. Dediğim gibi inşallah iki ya da üç altın madalya hedefimiz var.